Dün şu künefe videosunu paylaşmıştım ve nerede yiyeceğimi sormuştum. Herkes Fatih'teki Malta Çarşısı demiş ama dükkanın ismini söylememiş. Şimdi o dükkanı bulmaya gidiyorum. Bugün de pazar varmış. Tek başıma bulamadım, insanlara soracağım. Burada şey varmış, künefeci.
Sen gir sağ, caminin tam dibinde.
Sağda. Sağa yürüyorum, dibinde. Tamam.
Sağda göreceksin.
Tamam, teşekkürler. Bulduk galiba. Dükkan burası. Anladım şimdi adını niye kimse söyleyemiyor. İşte burada sabahın köründe ilk ben yiyeceğim. Hazırlanıyor. Ay aynısı valla. Aldım. Fiyatı yüz T L'ymiş, şimdi denemeye gidiyor. Siz de oraya abone olmayı unutmayın. Daha ses sona erdi. Ama bunun üstünde Antep fıstığı yok. Bir de ekmek haftaya gelecekmiş. Bak bak bu da uzuyor. Aa, bizim künefeden çok farklı. Bizde olmayan değişik bir baharat var, onun ne olduğunu çözemedim. Ama tadı güzel. Gerçekten ekmek arası yenildiğinde çok daha güzel olabilir. Dezavantajı bu, böyle çok güzel çayla yenir abi. Ama orada böyle oturacak yer yok. Ve dışarıda da çay içebileceğin bir yerde bunu alıp gidemiyorsun. Çayla bu on numara olur be. Ekmek arası da görmek istiyorsanız yorumlara yazın.